Bir bütünün kesrini bulma ile ilgili problemleri çözmeye devam ediyorum. otuz dokuz kişilik bir sınıfın yedi bölü on üç kız öğrencidir. Bu sınıftaki kız öğrenci sayısı kaçtır? otuz dokuz ile yedi bölü on üçü çarpacağım. Bunun için otuz dokuz ile on üçü sadeleştiriyorum. üç. üç çarpı yedi eşittir yirmi bir öğrenci kız. bin iki yüz kilogram elmanın dört bölü beşi satılıyor. Kalan elma kaç kilogramdır? Elmanın tamamı beş bölü beş olunca bundan dört bölü beşi çıkarırsam geriye kalan bir bölü beş kalan elmadır. bin iki yüzü bir bölü beş ile çarpacağım. on ikide beş iki defa var. onda beş, yirmide beş dört defa var. iki yüz kırk yapar burası. iki yüz kırk ile de biri çarparsam iki yüz kırk kilogram elma yapar. on dört, üç yüz yirmi kişilik bir okulun üç bölü sekizi kız öğrencidir. Bu okuldaki erkek öğrenci sayısı kaçtır? Okuldaki tüm öğrenciler sekiz bölü sekiz, üç bölü sekizi kız olunca geriye kalan beş bölü sekizi erkek öğrencidir. üç yüz yirmiyi beş bölü sekiz ile çarpacağım. üç yüz yirmiyi sekize bölersem kırk, kırk ile de beşi çarparsam iki yüz erkek öğrenci olur. elli kişilik bir sınıfın üç bölü beşi kızdır. Sınıftaki öğrenci, erkek öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi beş bölü beşi sınıftaki tüm öğrenciler, üç bölü beşini çıkarırsam iki bölü beşi erkek öğrenci olur. elliyi iki bölü beş ile çarpacağım. elliyi beşe bölersem on, iki ile onu çarparsam yirmi tane erkek öğrenci olur. on beş, kırk iki kişilik bir sınıfın dört bölü yedisi erkek öğrenci ise sınıfta kaç erkek öğrenci vardır diyor. kırk iki çarpı dört bölü yedi, kırk ikiyi yediye bölersem altı, altı ile dördü çarparsam yirmi dört öğrenci. yirmi bir, altı yüz kilometrelik bir yolun yedi bölü on ikisi gidiliyor. Gidilen yol kaç kilometredir? altı yüz çarpı yedi bölü on iki, altı yüz on ikiye bölersek elli, elli ile beş, yediyi çarparsak üç yüz elli kilometre yapar. on altı. üç yüz altmış kilogram peynirin beş bölü dokuzu satılıyor. Satılan peynir kaç kilogramdır diyor. altmış çarpı beş bölü dokuz. üç yüz altmışı dokuza bölersek kırk. kırk ile de beşi çarparsak iki yüz kilogramdır. yüz yirmi kilogram elmanın on beş, on bir bölü on beşi satılıyor. Satılan elma kaç kilogramdır? yüz yirminin on bir bölü on beşini hesaplayacağız. Bunun için çarpıyorum. yüz yirmiyi on beşe bölersek sekiz. seksen sekiz kilogramı satılmıştır. Evet. on yedinci soru. dört yüz seksen kilogram limonun üç bölü sekizi satılıyor. Satılan limon kaç kilogramdır? dört yüz seksen çarpı üç bölü sekiz. <clears throat> dört yüz sekseni sekize böldük. altmış. üç ile çarptık. yüz seksen kilogram. kırk sekiz metre kumaşın yedi bölü sekizi satılıyor. Kalan kumaş kaç metredir? Kumaşın tamamı sekiz bölü sekiz olunca yedi bölü sekizini satarsak bir bölü sekizi kalır. kırk sekiz çarpı bir bölü sekiz. kırk sekizi sekize bölersek altı, altı ile biri çarparsak altı metre kumaş kalır. on iki bin Türk lirasının yüzde otuzu harcandı. Kalan para kaç Türk lirasıdır diye soruyor. Paranın tamamı yüzde yüz. yüzde otuzu harcanırsa yüzde yetmişi kalır. Şimdi şöyle bir sadeleştirme de yapabilirim. yedi bölü on. on iki binin yedi bölü onunu hesaplayacağım. ona bölersem şöyle on iki bin iki yüzde de yediyi çarparsam sekiz bin dört yüz T L kalan para olur. dört yüz elli kişilik bir okulun dört bölü dokuzu kızdır. Erkek öğrencilerin sayısı kaçtır? Şimdi dokuz bölü dokuzu okulun tamamı. Bunun dört bölü dokuzu kızsa beş bölü dokuzu da erkektir. dört yüz ellinin beş bölü dokuzunu hesaplayacağım. dokuza bölersem elli olur. elli ile beşi çarparsam iki yüz elli olur.
yirmi beşinci sorumuz dört bin Türk lirasının yüzde yirmi beşini harcayan bir öğrencinin kalan parası kaç liradır? Parası yüzde yüz ise ve bunun yüzde yirmi beşini harcamışsa geriye yüzde yetmiş beşi kalır. dört bin ile yüzde yetmiş beşi ne yapacağım? Çarpacağım. Şöyle sadeleştirirsem yetmiş beş ile kırkı çarpacağım. dört kere beş yirmi, dört kere yedi yirmi sekiz, otuz, bir sıfır atacağım üç bin. yirmi altı, üç yüz altmış kilogramlık bir teneke peynirin beş bölü dokuz satılıyor. Satılan peynir kaç kilogramdır? üç yüz altmışın beş bölü dokuzu. dokuza bölersek burayı kırk olur. kırk ile beşi çarparsak iki yüz kilogram olur. otuz, bin beş yüz metre telefon kablosunun on dokuz bölü yirmi beşini satan bir mağazanın deposunda kalan kablonun uzunluğu kaç metredir? Şimdi tamamı yirmi beş bölü yirmi beş ise ve bunun on dokuz bölü yirmi beşini satmışsa geriye altı bölü yirmi beş kalır. Şimdi bin beş yüzün altı bölü yirmi beşini bulacağım. bin beş yüzü yirmi beşe bölersem şöyle çiziyorum üzerine. yüz ellide altı defa var, altmış yapar. Eşittir üç yüz altmış metre yapar. yirmi yedinci soru. dört yüz seksen kilogram limonun yedi bölü sekizi satılıyor. Satılan limon kaç kilogramdır diyor. dört yüz seksen çarpı yedi bölü sekiz. sekize bölersek burası altmış olur. altmış ile yediyi çarparsam dört yüz yirmi yapar. otuz birinci soru. Bir sokak tatlıcısı günde üç yüz kırk tane halka tatlı üretiyor. Bu tatlıların tanesini bir bölü dört Türk lirasına satıyor. Bu tatlıcı kazandığı paranın dört bölü on yedisini her gün bir aşevine veriyor. Tatlıcının aşevine verdiği günlük para kaç Türk lirasıdır diyor. Şimdi üç yüz kırk tane tatlımız var. bir bölü dört Türk lirasına satarsa, bir liradan satarsa üç yüz kırk lira yapar. dörde bölersek bunun fiyatını bulmuş oluruz. Şimdi üç yüz kırkı ne yapacağım? ikiye böleceğim. iki. dördü ikiye böldüm iki. üç yüz kırkı ikiye böldüm yüz yetmiş. yüz yetmiş bölü iki oldu burası. O da eşittir. seksen beş T L yapar. Yani tatlıcının bir günde kazandığı para üç yüz kırk tatlıdan kazandığı para seksen beş T L. Bu seksen beş T L'nin de dört bölü on yedisini her gün aşevine veriyor. seksen beşi on yediye bölersek beş, beş ile dördü çarparsak yirmi T L her gün aşevine veriyor.
Kayseri mantıcısı lokantasında her gün seksen kilogram mantı tüketiliyor. Ayşe Hanım mantının on bir bölü on altısını kendi evinde komşuları ile birlikte hazırlıyor. Ayşe Hanım'ın Ayşe Hanım mantının kilogramı dört lira, dört Türk lirasına hazırladığına göre günlük geliri kaç Türk lirasıdır? Şimdi seksen kilogram on bir bölü on altısını Ayşe Hanım hazırlıyor. on altıya bölersek sekseni beş, elli beş kilogram yapar. Bu elli beş kilogramı da dört Türk lirasından satıyor. beş kere dört kere beş yirmi, dört kere beş yirmi, iki yüz yirmi Türk lirası günlük kazanıyor. Bir tarladaki şeker pancarı sökülüyor. Tarladan kırk iki ton şeker pancarı elde ediliyor. Şeker pancarının iki bölü seksen dördü çürüyor. Sağlam şeker pancarı kaç kilogramdır diye sormuş. Şimdi kırk iki ton kırk iki bin kilogramdır. Yani e, bir ton bin kilogramdır. kırk iki bin kilogramın iki bölü seksen dördünü bulacağız. seksen dört ile iki arasında bir sadeleştirme yaparsam bir, burası kırk iki olur. kırk ikiye bölersem bin kilogram çürüyor. kırk iki bin kilogramdan da bini çıkarırsam kırk bir bin kilogram kalır. yirmi dokuz. Çiftçi Ahmet Bey beş dönüm, dönümlük serasına domates, domates ekiyor. Bir dönümden altı bin kilogram domates ekiliyor. Domates elde ediliyor. Özür dilerim, bir daha okuyorum. Çiftçi Ahmet Bey beş dönümlük serasına domates ekiyor. Bir dönümden altı bin kilogram domates elde ediliyor. Ahmet Bey elde ettiği domateslerin yirmi üç bölü otuzunun kilogram fiyatını bir Türk lirasına satıyor. Ahmet Bey tarlasından elde ettiği domateslerin satışından kaç Türk lirası kazanmıştır? yirmi üç bölü otuzunu satıyor. Ee, bir dönümden altı bin kilogram, beş dönümden otuz bin kilogram elde edilir. otuz bin kilogramın yirmi üç bölü otuzunu da satıyor. otuza bölersem bir olur bu. bir ile yirmi üçü çarparsam yirmi üç bin kilogram yapar. Bunun kilogramda bir T L'den satarlar, satarsa yirmi üç bin T L yapar. yirmi üç bin T L. Şimdi otuz üçüncü sorumuz. üç yüz kilogram narın sıkılmasında narın ağırlığının yedi bölü altmışı kadar nar suyu elde ediliyor. Elde edilen nar suyu kaç kilogramdır? üç yüzün yedi bölü altmışını hesaplayacağız. altmışa bölersek beş, beş kere yedi, otuz beş e, kilogram nar suyu elde ediliyor.